Yıl olmuş kaç? Şu klan ligi savaş başlatma şeyine bir denge gelmemiş. Köy binası onum. Rakibim birinci sıradaki köy binası on dört. Selam ben Emre. Bugün Clash of Clans oyununu oynayacağız. Yani Klan Ligi başlattım. Onun saldırılarını yapacağız bir hafta boyunca. Yıl olmuş kaç? Şu Klan Ligi savaş başlatma şeyine bir denge gelmemiş. Köy binası onum. Rakibim birinci sıradaki köy binası on dört. Köy binası on ile on dörde mi saldıracağım? Sezon bilgileri bu şekilde. Bu elemanlar daha saldırılarını yapmamışlar. Bu elemanlar bunları da daha yapmamışlar. iki yıldız almış. Karşısındaki eleman on beş yıldız almış. Bu da bu şekilde. Biz şu an Ukrayna klanıyla kapışıyoruz. Zaten kaybettik belli. Adalet, denge sistemi olmadığı için nasıl fulleyeceğiz? Düşük köy olarak kalıyoruz karşılarında. Elemanların köylere bak. Bu da bu şekilde. Bir tane de Türk klanı gelmiş. Kara Kurtlar diye. O da bu şekilde. Ben burada şimdi neye saldırayım? Buna mı saldırayım? Birinciye. Sence buradan kaç yıldız alabilirim ben? Bir yıldız alırsak şükretmeniz lazım. Bari şuradan aşağı doğru gidelim ya. Dördüncü köyden aşağı doğru. Anca o şekilde bir şeyler yapacağız. Çünkü neyse ya. Neyse saldır dedim gitti. Gel buraya kraliçe gel.
Mükemmel. Ölmedi. Ya sürede gitsin ya, boş ver zaten nasıl fullleyecekse. Sonra ise nereye alsam? Burayı alalım. Şöyle bir öfke büyüsü. Klan kalesini de attım. Umarım belediyeyi de alırız. İki yıldızla bitiririz. Fullemek zor. Çünkü cehennem kuleleri full elemanın. Kraliçenin özelliği. Bitirelim. Diğer saldırıları göstermenin bir anlamı yok bence. Zaten kaybettik Klan Ligi'ni. Ekim sezonu başladı. Eylül sezonu bitti. Kahraman görünümü hayalet şampiyon. Böyle bir şampiyon gelmiş. Kostüm. Ödüller de bu şekilde.
Sonra inşaatçı kitabı var. Ve kahraman kitabı var. Altın bilet olmadığı için burayı yapamayacağız zaten. Neyse bakalım. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.